Geçtiğimiz günlerde Bitez Kavşağı'nda meydana gelen ve iki gencin yaşamını kaybettiği kazada aracın kafadan çarptığı Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ait totem bugün kaldırıldı. Muğla Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz aylarda Bodrum kamuoyundan gelen talepleri de dikkate alarak Bodrum Belediyesi ile birlikte şehri adeta işgal etmiş olan yol kenarındaki totem ve tabelaları kaldırmaya başlamış, yapılan çalışma Bodrumluların takdir ve beğenisini kazanmıştı. Yapılan temizlik harekatıyla ana arterler büyük ölçüde temizlenirken, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin Bitez Kavşağı'nda bulunan Bodrum Hizmet Binası önündeki dev totemin kaldırılmaması ise eleştirilere neden olmuştu. Geçtiğimiz günlerde iki gencin hayatını kaybettiği üzücü kaza sonrası bina önündeki totem bugün ekipler tarafından kaldırıldı. Bir vinç eşliğinde çalışan ekipler dev totemi sökerek araca yükledi. Ekipler kazada yapısal hasar da gören dev totemi kaldırmak için oldukça çaba sarf etti. Yapılan işlem keşke bu üzücü olay yaşanmadan gerçekleştirilseydi dedirtti. altı Ağustos günü gece saatlerinde Bodrum'dan Turgut Reis istikametine doğru seyreden Berkant Gürleyen idaresindeki altmış yedi A B yedi yüz plakalı araç Bitez kavşağına hızlı girince doğrudan kavşaktaki adanın üzerinden geçip Muğla Büyükşehir Belediyesi Muski Hizmet Binası'nın önünde bulunan toteme çarpmış, araçta bulunan üç kişi yaralanırken araç sürücüsü Gürleyen'le arkadaşı Berat Aydınsa hayatını kaybetmişti.